Bundan önce iki tane daha büyük proje destek almıştık. Birisi seramik atölyesi, biliyorsunuz devam ediyor. 2010 yılında aşağı 264 bin Türk liralık bir destek almıştık. Yine Çaban Tahta Oyuncak Atölyesi için de 109.700 liralık bir destek almıştık. Ayrıca doğrudan şeylerle ilgili onlar ufak tefek destekler de var. Onları saymıyorum. Yani projeyi iyi yaparsak, doğru yaparsak Güney Marmara Kalkınma Ajansı destek veriyor. Şunu açıkça söyleyeyim. Ben Güney Marmara Kalkınma Ajansı Yönetim Kurulu üyesiyim. Yasası gereği Kent Belediye Başkanı olarak Balıkesir Belediye Başkanımız da var. Sayın Valimiz var, İl Meclisi Başkanlarımız var, Ticaret Odası Başkanlarımız var. 8 kişilik bir yönetim. Bu süreçte hiçbir aşamasında yönetim kurulu üyeliği sıfatımızı kullanmadan sadece projemizi sunduk ve benim önüme sadece sonuçlar geldi. Evet, buna hak kazandınız ya da kazanmadınız diye. Bunu da burada ifade ediyorum. Güney Marmara Kalkınma Ajansı'nın yöneticileri huzurunda. Yani şöyle zannedilebilir ya zaten siz buranın ortağısınız, elbette alacaksınız. Hayır, öyle olmuyor. Öyle olmuyor. Çünkü eğer kendimize adaletsizlik yaparsak bir başkalarını ikna edemeyiz adaletli olduğumuza. Dolayısıyla bu konuda iyi çalışmalar yapıyoruz ve yine hep uzmanlarla çalışıyoruz. Yani
Üçüncü teklif çağrımıza çıkmıştık 2012 yılı sonlarında. 15 Şubat tarihi itibariyle, son teslim tarihi itibariyle projelerimiz teslim aldık ve 30 Nisan yönetim kurulumuzda da projeleri değerlendirip nihayetinde 2 Mayıs'ta açıkladık. Bu çıktığımız her üç teklif çağrısında başkanımız da biraz önce ifade ettiği gibi artık klasik oldu. Her çağrıda gelip burada bir imza atıyoruz. Bir sözleşme imzalıyoruz.
evet.
Tabii ki bu öncelikle takdire şayan, tebrik edilmesi gereken bir durum, onu ifade edeyim. Başkanımızın da ifade ettiği gibi asla herhangi bir şekilde yönetim kurulu üyesi olmalarından mütevellit bir kayırma söz konusu değildir. Kaldı ki birçok diğer yönetim kurulu üyemiz de bu kurumlar adına proje teslim etti ama bunların birçoğu da destek alamadı. Bunu da ifade etmek istiyorum. Tabii süreç biraz zorlu. Bağımsız değerlendirici aşaması, destek değerlendirme komitesi ve yönetim kurulu aşaması olmak üzere toplam 3 aşamadan gerçekleşiyor bu değerlendirme süreci.
Evet, hayırlı uğurlu olsun tekrar.
Başkanım.
Tamam mı fotoğraf? Kalkınma Ajansı ile yapmış olduğumuz ve uygulamaya geçireceğimiz Altın Yıllar Yaşam Merkezi projesinin imza töreni için toplandık burada. Burada Sayın Genel Sekreterimiz beraber bizimle, uzmanlarımız, Mustafa Bey Genel Sekreterimiz, değerli hocalarımız var. Üniversitemizden yine bu projeye katkı sağlayanlar, Sosyoloji bölümünden Cumhur Aslan, Şeref Uluocak hocalar. Yine tıp fakültemizin Halk Sağlığı Anabilim Dalı'nda Coşkun Bakar. Yine tıp fakültemizin, üniversitemizin Göğüs Hastalıkları Anabilim Dalı'ndan Sayın Arzu Mirci ve yine tıp fakültemizin Nöroloji Anabilim Dalı'ndan Handan Işın Özışık Karaman. Kent gönüllümüz yine uzmanlarımızdan Sayın Rebiye Ünü var. Beraberiz burada ve bu protokolün imza töreninde hep beraber bu projemizi sizlere tanıtmak üzere toplandık. Altın Yıllar Yaşam Merkezi bildiğiniz gibi son 6 ay içerisinde ortaya koyduğumuz bir proje. Bizim belediye spor tesisi yüzme havuzunun arka tarafında Telekom'a ait bir arsa vardı. 7000 metrekarelik. O arsayı satın almış idik. Orada bir yaşlı yaşam merkezi, günlük hayatlarını geçirebilecekleri bir yaşlı yaşam merkezi kurmayı planladık, düşündük ve onun üzerine uzmanlarla ilgili bu konuda uzman kişilerle bu projeyi hazırladık ve Güney Marmara Kalkınma Ajansı'na sunduk. Son geçen ayki toplantıda değerlendirme, uzmanların yapmış olduğu değerlendirme sonucu projemiz desteklemeye uygun bulundu. Ve toplam bütçesi 151.628 lira olan bu projenin Güney Marmara Kalkınma Ajansı katkısı 133.144 lira olarak gerçekleşti. Dolayısıyla ve insanların tabii tek başlarına evlerinde uzun yıllar hayatlarını idame ettirmeleri psikolojik olarak da onları tabii rahatsız etmektedir. O bakımdan biz burada bu tür yaşlarımızı tespit edip bu kentte hafif Alzheimer'ı olan, demans hastalığı olan yaşlarımızı da buralarda toplamak suretiyle onların hayatlarını bir arada, günlerinin bir bölümünü bir arada geçirmeye, sosyalleşmelerine fırsat yaratmak için böyle bir mekan, böyle bir merkez yaratmayı düşündük. Hatta bunun bir adım ötesinde de Kısa süreli olmak üzere, belli günleri içermek üzere orada birkaç günlüğüne yatılı olarak da kalabilecek bu yaşlılarımız. Çünkü aileler onları bırakıp bir yere gidemiyorlar, bir seyahate gidemiyorlar ve onların da ihtiyacı var. Yaşlıya bağımlı kalıyorlar. Dolayısıyla onları da fiziki mekanlarını hazırlayıp hemşiresi, doktoru, bakımı orada verilmek suretiyle ailelerinde bu sıkıntılarını gidermiş olacağız. Sorunlarına bir yerde çözüm bulmuş olacağız. Burada tabii <clears throat> sadece bu projede sadece yaşlılara yönelik bir takım iyileşmelerin ötesinde bu projedeki bu katkının içerisinde evinde yaşlı bakımı ile ilgilen aileleri de eğiteceğiz.